Anlaşma uzun süredir üzerinde çalıştığımız THY'nin, SSB'nin üstünde çalıştığı bir projenin önemli bir merhalesi. İspanya Hava Kuvvetleri Komutanlığı bundan birkaç sene sonra envanterindeki F-5 uçaklarını eğitim amaçlı kullandığı, kendi personelini eğittiği uçakları envanterden çıkaracak. O uçaklar çok eskidi. Geçmişte Türkiye'de de vardı. Biz de çıkardık envanterimizden, o kadar eski. Buna alternatif olarak bir eğitim uçağı arıyordu. Bir ihale yaptı. Dünyada Amerikalılar, İtalyanlar ve biz yarıştık. Çok şükür bizim uçağımızı beğendiler. Tabii bizim daha yeni teknolojimiz var. Yani dünyadaki ülkelere nazaran böyle bir avantajımız var. Belki biraz arkadan geldik ama hızlı koştuk. Yakaladık. Bazı alanlarda geçtik pek çok ülkeyi. HÜRJET özelinde de bizim uçağımız daha yeni bir uçak. Uçağın üzerine eklediğimiz elektronik donanımlar daha yeni, daha modern. Dolayısıyla Amerikan ve İtalyan alternatiflerini biz geride bıraktık ve İspanyollarla bu noktaya geldik. İnşallah bizim kendi Hava Kuvvetleri envanterimize de yer alacak. Hava Kuvvetleri Komutanlığımız da kullanacak bu uçağı. İspanya'da bizimle böyle bir işbirliği anlaşması yaptı. Şimdi şöyle biz şöyle bakıyoruz konuya, olaylara SSB olarak. Yaptığımız her işte öncelikle amacımız hakkaniyetli işbirlikleri yapmak. Yani biz kazanırken beraber çalıştığımız işte ortağımıza da işbirliği yaptığımız ülkeye de kazandırmak. Geçmişte biz bunun sıkıntısını başka ülkelerden çok çektik. Yani kimseyi pazar olarak görmek istemiyoruz. Her ülkeyle hakkaniyetli işbirliği yapmak istiyoruz. Zaten biz inanıyoruz ki hakkaniyetli olmayan hiçbir şeyin bereketi de olmaz. Ülkemiz için, milletimiz için, medeniyetimiz için, bereketli olması için yaptığımız işlerin, işbirliklerinin muhakkak bir sonraki adımı da düşünüyoruz. Elimizden gelince planlamaya çalışıyoruz. İspanyollarla da bu noktadan baktığımız zaman, şimdi İspanya tabii havacılıkta güçlü bir ülke. Bir Airbus gibi bir kere bir dev şey var, dev firması var. 10 yıllardır kendi ürettiği tasarımı olan uçaklar var. Öncelikle bizim tabii burada böyle bir şirket THY'mizin ön alması ve ana yüklenici olarak görev alması gurur verici. Bunun da ötesinde İspanya ile yapacağımız işbirliğini bu noktada başka ülkelere, başka bölgelere açılmakta bir köprü gibi görüyoruz. Bizim dünyanın belli bölgelerinde Türkiye'nin çok güçlü işbirlikleri var ülkeler bazında. Bazı bölgelerde İspanya'nın var. Biz İspanya ile bunu bir evlilik gibi düşünüp Belli bölgelere beraber açılmayı, bu uçağın farklı varyasyonlarını, versiyonlarını, şu anda her ne kadar eğitim uçağı olarak planlandı ve tasarlandıysa da halihazırda çalışıyoruz. İnşallah HÜRJET'in üzerine biz Kaan'a taktığımıza benzer yine milli AESA radarımızı takacağız. Hava mühimmatlarımızı entegre edeceğiz. Bu uçağımızı kendi uçak gemimize indireceğiz, kaldıracağız. Bu uçağı eğitim versiyonunda ya da farklı versiyonlarda üçüncü ülkelerde İspanya ile birlikte pazarlayabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi tabii doğal olarak yani aslında şöyle bir güzel tarafı var. Eskiden, çok eskiden, yani bundan 25 sene 30 sene önce biz teknoloji transferi yaparak öğrenmeye çalışıyorduk. Şimdi biz teknoloji transferi yapar hale geldik. Burada da İspanyol şirketleriyle beraber çalışıyoruz. Yani her ne kadar bir THY tasarım uçak üretilecekse de uçağın içindeki bazı parçaların yerleştirilmesini istiyor İspanya doğal olarak. Dolayısıyla bu aşamada biz THY'nin beraber çalışacağı Airbus'la birlikte onun da altında çalışacak İspanyol firmalarıyla bir start verdik diyeyim. Bu firmaların ürünleri, hangisinin ürünü girecek, ne kadar değişerek girecek, bu entegrasyon faaliyetleri nasıl planlanacak? Önümüzde bunun detaylarını konuşmak var. Bunlar da netleştiğinde aslında biz İDEF'te de Temmuz'da inşallah İstanbul'da bir seviye daha bu görüşmeleri olgunlaştırıp biraz daha netleştirmek istiyoruz ama hedefimiz her halükarda, her hal ve şartta inşallah yıl sonundan önce bu sözleşmeyi nihayete erdirip tamamen imzalamak.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.